Çok sıcak. Bence açsınlar.
Şoför kendi bildiğini okuyor.
E, otobüs boşken havalandırılır ama diğer şekil klimaların mutlaka açık olması gerekiyor.
İnanılmaz terliyoruz. Hani yürüsem daha şerefli.
Otobüs duraklarında şeyler yazıyor işte saatler, e, kaç dakika önce e, sonra gelecek. Çok güzel. Mesela biz Aydın'dayız. Aydın'da öyle bir şey yok.
Toplu taşıma araçlarına klima açılmaması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Benim de ciddi anlamda rahatsızlık duyduğum bir konu. Her gün toplu taşıma araçlarını ben de kullanıyorum. Daha önce defalarca rahatsızlığımı dile getirdim. Eylül ayına kadar açamayacaklarını, bununla ilgili e, Büyükşehir Belediyesi'ne şikayette bulunabileceğimi söylediler. Hani bizim elimizde değil, pencereleri açın falan gibisinden bir tartışma oldu. Benimle beraber otobüste bulunan herkes şikayetçiydi. Ben de inanılmaz derecede rahatsızım. Konuyla alakalı hani yapılabilecek bir şey varsa ilgili yerlere duyurulur.
Bence açılması gerekiyor. Ter kokusundan ve oradaki sıcaklıktan insanlar rahatsız oluyor genellikle.
Peki vatandaş sizce bu konu hakkında ne yapmalı?
İsyan etmeli ama ne şekilde bilmiyorum.
Yani bence insanlara eziyet ediyorlar.
Yani koronavirüs olduğu için doğru ama çok sıcak. Bence açsınlar. Ama virüs dolayısıyla haklılar yani. Çünkü virüs var. Klima sağlıksız oluyor bu durumda.
Toplu taşıtlarda klima açılmaması hakkında ne düşünüyorsun?
Berbat diyorum, rezillik.
Neden?
İnsan bunalıyor sıcaktan.
Peki sence bu konu hakkında ne yapılması gerek?
En kısa sürede klimalar açılmalı, insanlar rahat bir şekilde nefes almalı ve yolculuk etmelidir.
Toplu taşıma araçlarına klima açılmaması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani kesinlikle yanlış. Çünkü mesela burası biz geziyoruz, çok nemli. Hani yerli turist olarak geziyoruz, çok nemli. Açılmalı. Hani pandemiden kaynaklı mı açılmıyor? Ee, ama ben toplu taşıma hakkında da bir şey söyleyeyim. Biz Aydın'dan geldik. Otobüs duraklarında şeyler yazıyor işte saatler, e, kaç dakika önce e, sonra gelecek. Çok güzel. Mesela biz Aydın'dayız. Aydın'da öyle bir şey yok. Kızım Antalya'da, Antalya'da öyle bir şey yok. Çok geri geziyoruz. Böyle bir şey yok. Bu konuda e, yani bayıldım. Güzel, çok iyi. Ve Hatay'da gerçekten e, çok iyi bir yer ya. Yani çok sevdik, çok beğendik. Gez, üç gündür geziyoruz, mükemmel.
Yani yakıt zamlarından dolayı genelde zamdan dolayı bundan şikayet ediyorlar ama indirim geldi, yani açılması gerekiyor bence.
Havalar çok sıcak. Yani yapış yapış iniyoruz toplu taşımadan.
Peki sizce bu konu hakkında ne yapılması gerek?
Yani belediyenin hani uyarması gerek, ona göre klima açılması gerek komple. Hiçbir toplu taşımada bu zamana kadar klima görmedim açıkçası.
Peki toplu taşımada klima açılmaması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok büyük sıkıntı. Her yere gittiğimden dolayı toplu taşımada ve inanılmaz terliyoruz. Hani yürüsem daha şerefli.
Yani bence açılması gerekiyor çünkü yaz ayındayız ve yani havalar sıcak ama pencereler de açık kalırsa iyi olur çünkü içerisi havalansın yani.
O sıcakta, hele ki bu sıcaklarda o nasıl bunaltıcı oluyor. Bence açılması gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Peki bu konu hakkında ne yapılması gerek?
Bir yetkili biriyle konuşulup bence bu sorunun halledilmesi gerekiyor.
Sürücüler onu benzinin daha az gitmesi için yaptıklarını söylüyorlar ama yani toplu taşımanın fiyatları bu kadar artmışken, hani artmaya da devam ediyorken bence zaten açılması lazım. Çünkü birden fazla insan biniyor oraya ve hani o insanların işi gücü var, koşturuyorlar ve serinlemeye ihtiyaçları oluyor. Yani bence açılması gerekiyor ve sürücüler de yanlış yapıyor yani.
Açılmalı bence. Havalar çok sıcak oluyor ve hoş, hoş bir koku olmuyor bence.
Peki sizce vatandaşlar bu konu hakkında ne yapmalı?
Ee, bence kendilerinin bir temizliğine dikkat, önem göstermeli bir toplu taşıma binerken.
Toplu taşıma araçlarında klima açılmaması hakkında ne düşünüyorsun?
En büyük sıkıntı. Vatandaş bu konu hakkında çok şey yapıyor, gerekli tepkiyi gösteriyor, gerekli şikayetleri veriyor ama işletmelere verilen rahatlıktan dolayı bu şekilde.
Peki sizce kesin bir sonuç almamız için ne yapmamız gerekiyor?
Valla toplu taşıma kullanmayın, ne diyeyim, yürüyün. Yürüyün, yürüyün abi. Yürüyün, bisiklete binin.
Yani sıcak olduğu için açılması gerekiyor aslında. Bir de terliyoruz. O yüzden yani açılmaması konusunda bir şey düşünmüyorum çok ama açılmasını tercih ederim.
Toplu taşıma araçlarında klima açılmaması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne yazık ki neredeyse hiçbir toplu taşımada klima açılmıyor ve bu havalarda özellikle koronanın şu an aşırı bir derecede yaygınlaşması maske zorunluluğunu tekrar getirecek ve dayanılmaz bir halde. Zaten günlerimiz çok sıcak, ne yapacağımızı bilemiyoruz. O yüzden <laughs> açması gerekiyor her şoförün. Ama ne yazık ki açmıyorlar tabii.
Peki sizce vatandaşın bu konu hakkında ne yapması gerekiyor?
Yani bence ne yapsalar nafile, <laughs> değiştirmeyecek hiçbir şeyi insanlara söylemesi. Çünkü çoğu zaman zaten insanlar araçlarken söylüyorlar ama yine de şoför kendi bildiğini okuyor. O yüzden değişen bir şey olmayacak.
Ya bence çok yanlış oluyor çünkü hani çok terliyoruz, bayağı terliyoruz. Mesela ben Antalya'dayken, Antalya'da okuyorum bu arada Akdeniz Üniversitesi'nde. Bayağı hani klimalar falan açılıyor. Burada hiç açılmıyor. Çok sıkıntı çekiyoruz. Hani bir an önce bir çözüm bulunması lazım.
Peki sizce vatandaşlar bu konu hakkında ne yapmalı?
Bence hani en kötü bir dilekçe falan vermeleri lazım. Hani imza toplanması lazım illaki. Yoksa olacak gibi değil, çok sıcak oluyor havalar.
Mesela Hatay ve bu tür şehirler çok sıcak oluyor ve toplu taşıma da açılmayınca hani terden ölüyoruz. Zaten hani klima açılmasa bile havalandırılması gerek çünkü hala pandemi devam etmese de Covid devam ediyor. Öyle öyle.
Hava aşırı sıcak oluyor. İnsanlar bunalıyor. Şimdi otobüsler eskiye göre biraz daha yavaş ilerliyor. Otobüs boyutuna geçtikten bu yana. Şimdi baktığınız zaman insanlar terliyor, sıcaklıyor, bunalıyor ve bunun haricinde içerisinin serin olmaması insanları bayıyor. Yani bir otobüs yolculuğu ölüm gibi geliyor. Ben buna çok karşıyım. Otobüslerin hepsine klima açılması gerektiğini düşünüyorum. E, otobüs boşken havalandırılır ama diğer şekilde klimaların mutlaka açık olması gerekiyor.
Toplu taşıma araçlarında klima açılmaması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Fakir oldukları için açmıyorlar. Ve Devlet.
Kim fakir olduğu için?
<laughs> Şimdi babam işten açık. Fakir oldukları için de çok kötü kokuyor. Bir de çok kalabalık biniyor herkes. Suriyeliler de kötü kokuyor. Onun için.
Peki vatandaş sizce bu konu hakkında ne yapmalı?
İtiraz etmeli. Binmemeliyiz otobüse.
Otobüse binmeyerek otobüsçülerin klima açmasını mı sağlayalım?
Yani hayır, itiraz edeceğiz. İtiraz edeceğiz ve açmalarını sağlayacağız.
Bence bu sıcakta çok saçma buluyorum. Açılmalı bence.
Peki sizce vatandaş bu konu hakkında ne yapmalı?
Bence tepkisini göstermeli, en azından belediyeliğe, belediye bir başvuruda bulunmalı diye düşünüyorum. Çünkü havalar gerçekten çok sıcak. Ama bu arada da pandemi var. Pandemiden daha yeni çıktık gerçi ama e, bununla alakalı da klima dolayısıyla bulaşma ihtimali yüksek olduğu için de belki de bir anlamda önlem alıyorlar.